Suat Aslanboğa maç başlasın diyor. İlhan savunmanın arkasına Seleznov gol pozisyonu. Seleznov ayağından fazla açıyor. Bu pozisyondan yararlanamıyor. Kendi sahasından top çıkarmakta zorlanıyor İstanbul ekibi. Seleznov. Yerden son anda kaleci uzandı, gole izin vermedi. Seleznov ve Okan. İki güzel hareket. Kubilay baskı var. Şimdi Seleznov yanında bomboş pozisyonda. Yerden vuruş kaleci. Müsait pozisyon. Derin bir pas. Gelmedi top. Atak devam ediyor. Kubilay. Karşısında Sülüs. Şimdi sağ kanatta Zafer. Baktı pas verebilecek kim var diye. Vuruş ve gol. Halil ceza alanı içinde bu kez affetmiyor. on altıncı dakikada kaleyi yoklayan Halil otuz ikide fileleri havalandırıyor. Gol Halil. Halil'in attığı golle ilk yarıyı İstanbul ekibi Karabük karşısında bir sıfır önde tamamladı. İkinci yarıda başarılar diliyoruz. Bu kez Hakan. Onun ortası. Ceza alanı içi, kafa dışarıya. Serdar. Orta pozisyonu. üç futbolcu var ceza alanı içinde. Orhan ön direk, ters vuruş dışarıya. Korner. Tayyip. Halil. Döndü, pasını verdi. Eslem ikinci gole çok yakın ve dışarıya vuruyor Eslem. Müthiş bir pozisyon kaçırdı Eslem. İkinci gole çok yaklaştı ama olmuyor. Osman Çelik ceza alanı içine gol pozisyonu. Vuruş son anda kaleci mükemmel çıkartıyor. Gole izin vermiyor Torje'nin vuruşunda. Mükemmel çıkartıyor. Pozisyonu birazdan izleyeceğiz beraber. İshak ön direk. İbrahim yine Okan. Atak devam ediyor Hakan. İki pozisyonda Okan. Müthiş kurtarışlar yaptı arda arda, gole izin vermedi. Önce Torje, Serdar'ın az dokunuşunda gole izin vermiyor yine. Düdüğünü ağzına götürdü ve doksan dakikayı bitirdi. bir sıfırlık skorla İstanbul ekibi ilk maçı iki bir kaybetmişti. Karabük ekibini kupanın dışına itiyor. Maçın sonucu İstanbulspor bir, Kardemir Karabükspor sıfır.